Biz 3 kuşaktır aşçıyız. En büyük ilhamım annemin yaptığı yemekler. Bolu olduğum için genelde Bolu'ya sık giderim ve orada annemin üretmiş olduğu peynir, süt, tereyağı gibi şeyleri temin edip mutfağıma getirip mutfakta kullanmayı çok severim.
Arkadaşlar bir siron, bir tane fries sardines ne oluyor? Geliyor. Hadi gidelim. Servis ustam, servis.
Genelde ben işe motosikletimle gelirim. Sultanahmet bölgesine geldiğimde böyle bir tarihi bir alana giriş hissiyatı veriyor bana. Sabah geldiğimde restoranta önce bir kahvemi yudumlarım. Daha sonra bahçedeki otlardan birazcık toparlarız. Kullanabileceğimiz taze baharatlar, taze otlarımızı mutfağa alırım ve daha sonra operasyonumuza ekiple birlikte başlarız. Merhaba, ben Özgür Üstün, Boluluyum. Ailenin 3. kuşak aşçısıyım. Dedem ve babamın aşçılık mesleğini devam ettirmekteyim. Çocukluğum Bolu'nun Mengen ilçesindeki bir köyde geçti. Genellikle yaz tatili dönemlerinde küçük yaşlarda babamın ve amcamın işletmiş olduğu küçük lokantalarda mutfağa girerek ya da servis tarafında ön tarafta olarak vakit geçirerek bu mesleğe adım atmaya başladım. Dedem aşçı olduğu için, babam da aşçı olduğu için tabii ki bizim de bu mesleği yapmak birazcık aileden gelenek olarak devam etti. Ben de zaten severek yaptığım bir meslekti ve bu şekilde de aşçı olmaya karar verdim. Küçük yaşta genelde zaten annem ya da ailedeki kişiler evde olmadıkları için ya tarlada ya da başka bir yerde iş yaptıkları için iki yumurta kırıp kendi karnımı doyurabiliyor durumuna gelmiştim. Burada bir heves olarak başladı bende aşçılık. Bolu'nun Mengen ilçesinde, yani bizim bulunduğumuz ilçede bir aşçılık lisesi mevcuttu ve ben de tabii ki ortaokul çağı bittikten sonra tam böyle mesleğimin karar verme aşamasındaydım. Aşçılık lisesine kayıt olmak istediğimi belirttim babama ve babam da zaten severek destek verdi ve beni aşçılık lisesine kaydettirdi. O zamanki dönemde puanım tutuyordu ve direkt aşçılık lisesine kaydoldum.
Daha sonra iki dönem boyunca stajdan daha sonra ben mesleğimi yurt dışında devam ettirmekten, dedem gibi yurt dışında bu mesleği devam ettirme kararı aldım. Önce bir yabancı dilimi geliştirmem, daha iyi seviyeye getirmek istiyorum. Daha farklı dünya mutfaklarında çalışmak istiyorum ve bu mesleği yurt dışında iyi şeflerle birlikte devam ettirmek istiyorum diye bir karar aldım ve Aşçılık Lisesi'nden mezun olduktan hemen sonra Cibuti'de bir otel açılışında bulundum. Afrika bölgesine gittim. O benim için hayatımın dönüm noktası oldu diyebilirim. Çünkü yaklaşık bir ay boyunca belli başlı zorluklarla birlikte mücadele ettim ve 6 yıl boyunca da Dubai'de 3 farklı otelde çeşitli görevlerde otel ve restoranlarında ünlü şeflerle yine ödüllü şeflerle çalışma fırsatı oldum ve kariyerime yurt dışında aslında bir okulmuş gibi devam ettirdim. 6 yılın sonunda Türkiye'ye dönmeye karar verdiğimde aslında şöyle bir düşünce vardı bende. Evet, Türkiye'ye dönmek istiyorum, İstanbul'da çalışmak istiyorum ve İstanbul'da ben bu işi nasıl yapabilirim diye sorguladığım bir dönemde. Ben de Türkiye'ye dönmeye karar verdiğimde dedim ben bu işi Türkiye'de Türk mutfağını modernize ederek bir seviyeye getirmek istiyorum ve kendi mutfağımızı da yine yabancı turistlere de olsun, Türkiye'ye gelen yabancı turist olsun ya da Türkiye'den açılan Türk aşçılar olsun, gittikleri ülkelerde temsil edebilecek seviyeye getirmelerini sağlayacak şekilde katkı vermek istedim. Bu yüzden hem Anadolu mutfağı, Türk mutfağı diyebileceğimiz tabirde konsept çalışmalarını Türkiye'ye geldiğimde modern bir şekilde uyarlamak için çalışmaları başlatmak istedim ve Türkiye'ye, İstanbul'a döndüm.
Arkadaşlar bir siron, bir tane fried sardines ne oluyor? Geliyor. Hadi gidelim.
İstanbul'a döndükten hemen sonra çeşitli 5 yıldızlı otellerde yine asistan yönetici ve yönetici olarak çalıştıktan sonra son 3 otelimde baş aşçılık yaptım. Bunların son 2 otelinde, yani bir önceki otelimde ve şu anki otelimde Anadolu mutfağını modernize bir şekilde sunmak ve bu şekilde yön vermek istediğim için son tercihlerim genelde birazcık daha butik, birazcık daha kendi hissiyatımı verebileceğim, yani yeteneklerimi birazcık daha özgürce kullanabileceğim yerleri tercih ettim. Şanslıydım. Son iki projemde birazcık daha bu şekilde özgür çalışma fırsatım oldu. Başlatmış olduğum projeyi buraya gelerek devam ettirme kararı aldım ve burada da şu an modern Anadolu mutfağını restoranlarımızda misafirlerimize sunmaktayız.
Adana geliyor şef. Gelsin.
Burada konsept olarak modern Anadolu mutfağı servis etmekteyiz. Ana restorantımızda Anadolu'nun 7 farklı bölgesinin mutfağını, yemeklerini harmanlayarak bir konsept oluşturuyoruz. İşte başlangıç yemeklerimizde Ege'nin zeytinyağlıları varken ara sıcaklarımızda İç Anadolu'dan mantı ya da ne bileyim Karadeniz'den siron gibi ürünleri barındırıyoruz.
Yine İç Anadolu'nun katmeri vesaire gibi yemekler. Yine Güneydoğu Anadolu'nun baharatlarıyla, Trakya'nın kuzusuyla yapmış olduğumuz kuzu yemeklerimiz var. Karadeniz'e ait yine balık çeşitlerimiz olabiliyor. Yine çorba çeşitlerimiz. Bu şekilde harmanladığımız bir konsept mutfak oluşturduk. Burası eskiden bir Osmanlı hapishanesiymiş ve Osmanlı hapishanesinden renove edilerek oluşturulan bir otel. 1994 yılına kadar hapishane olarak Osmanlı döneminde iş görmüş. Burada bazı ünlü düşünür, şairler de burada mahkum olarak bulunmuşlar. Otelde bulunan bazı sütunlarda, mermer sütunlarda bu mahkumların da izlerini, hani burada yazmış olduğu izleri görebilirsiniz. Yine aynı şekilde otelde yine geçmiş döneme ait mozaiklerden de esintiler devam etmekte ve bulunuyor. Bu şekilde tarihi bir bina olduğunu söyleyebilirim otelin. Otelin zaten görmüş olduğunuz gibi farklı bir renk tasarımı var. Aslında bu rengi çok eskiye dayanıyor. Yani burası hem hapishane döneminden bugüne kadar, otel dönemine kadar boya rengi hiçbir zaman değişmemiş bir firma tarafından. Yani sadece bu otele özel bir boya koduyla devam ettiriliyor ve geçmişten, yani hapishane döneminden belki daha öncesinden bugüne kadar aynı renkle ve aynı sistemle otel devam ediyor. Genelde ben işe motosikletimle gelirim. Bu benim bir hobim. Uzun zamandır kullanırım ve çok severek kullandığım motosikletim var. Genelde Sultanahmet bölgesine geldiğimde böyle bir tarihi bir alana giriş hissiyatı veriyor bana. Biraz Sultanahmet'in kaosundan çıktıktan ve otele girişi yaptıktan sonra buranın bir mistik bir havası var. Bize birazcık ilham veren. Mesela avluda oturduğumda ben kendimi dinleyerek menülerimi oluşturabiliyorum. Sabah geldiğimde restoranta önce bir kahvemi yudumlarım. Daha sonra bahçedeki otlardan birazcık toparlarız. Kullanabileceğimiz taze baharatlar, taze otlarımızı mutfağa alırım ve daha sonra operasyonumuza, gün içerisindeki operasyonumuza ekiple birlikte başlarız.
Sana geliyor şef. Gelsin. Evet, tanrının sosu geliyor mu? Geliyor şef.
Ben genelde ürünlerimi hem Ege'den, hem Karadeniz'den, hem İç Anadolu'dan, hani farklı farklı bölgelerden ürün temin ederek menülerimizi oluşturuyoruz. Mutfakta biz sürdürülebilirliği, yerel ürün kullanmayı destekliyoruz ve ekip olarak genelde nerede hangi ürün daha iyi onu araştırırız ve o ürünü mutfağa kazandırmaya çalışırız. Bolu olduğum için genelde Bolu'ya sık sık giderim ve gittiğim zaman annemin orada bazı ürettiği peynir ürünleri olabiliyor. Çünkü bizim orada küçük bir hayvan ahırımız da var ve orada annem genelde süt, peynir, tereyağı gibi şeyleri temin edip mutfağıma getirip mutfakta kullanmayı çok severim. Sadece bunlar da değil tabii ki, dönemsel olarak bazen farklı otlar olabiliyor, farklı baharatlar olabiliyor yine orada yetişen ya da farklı meyve grupları olabiliyor. Biz bunları gittiğimizde temin ediyoruz ve mutfağımıza getirip çeşitli şekilde kullanmayı seviyorum. Bolu'dan temin etmiş olduğum böyle keş peyniri, tereyağı olsun, keş olsun, peynir olsun. Bu ürünleri getirip mutfakta farklı bir şekilde özellikle yabancı turistlerin beğenisine sunmayı çok seviyorum. Farklı buluyorlar. Bazı misafirlerimiz bunu bizden satın alıp götürmek de istiyor. Türk de olabiliyor bu misafirlerimiz. Diyorlar biz böyle bir şey bulamıyoruz burada. Ve bu şekilde biz de kullanıyoruz.
Yuvarlayabilirsin herhalde inşallah. Gel.
Yuvarla yuvarla.
Aynen.
Beni niye çağırmadınız ya?
Hadi buyur.
Ben de dur bakayım.
Yuvarla.
Sen iş yapıyordun başka yerde. Ben Cevriye Üstün, Şef Özgür'ün annesiyim. Oğlum küçükken yemek yapardı. Biz tarlada olurduk, kırda olurduk. Gelirdi okuldan kendi karnını kendi doyururdu. Keş peynir benim yaptığım özel ürünlerimiz. Oğlum da köye geldiği zaman her zaman alır bizde, benden alır. Otele eletir, otelde yapar. Herkes de beğenir. Benden aldığı keşi yemeğinde kullandığı için daha lezzetli olduğunu söylüyor. Oğlumun şef olması beni çok gururlandırıyor. Gurur duyuyorum onun şef olmasından. Benim oğlum her şeyi yapar maşallah, subhanallah oğluma. Hepsi de hamarat maşallah.
En büyük ilhamım annemin yaptığı yemekler. Bugün yapacağım yemek de aslında annemden ilham alarak oluşturduğum bir tarifti. Annem bize özellikle kış dönemlerinde kaz beslerken kaz etini keser ve bundan bize bir kazın suyundan, kazı haşlayarak kazın suyundan bir ıslama yapardı. Bu aslında çok basit bir tarif. Yufkayı aslında kurutuyorsunuz, kaz etini tiftikleyerek üzerine kaz suyunu servis ederek bol karabiberle tükettiğimiz kış ayında benim hep hatıramda olan bir yemekti. Ben bugün yapacağım ördek tarifinde de bu şekilde bir tariften yola çıkarak annemden ilham alarak yapmış olduğum bir tarif oldu.
Biz annemizden gördük, annelerimizden gördük, büyüklerimizden. Bizim yaptığımız yemekleri oğlum da bizden gördü. Bizden esinlenerek aynısını yapmak istedi yani. Bizim yöresellerimizi, geleneğimizi devam ettiriyor. Biz de bizim çok hoşumuza gidiyor. Ben ıslamayı köyde kaz etiyle yapıyorum. Oğlum otelde ördek etiyle yapıyor. Ama onunki de çok güzel oluyor.
Şimdi sizlere restorantımızın da açılışından beri menüsünde bulunan spesiyallerimizden ördek tridini hazırlayacağım. Ördek tridi aslında annemin bize çocukluğumuzda kış aylarında bunun kaz etinden, ördek etinden veya normal bir dana etinden hazırlamış olduğu bir ıslama tarifinden yola çıkarak hazırlamış olduğum bir tarif. Oradan esinlendim. Ördek tridi için öncelikle biz yöresel bir mutfak olmamız sebebiyle ördeğimizi Çatalca'daki bir çiftlikten temin ediyoruz. Yaklaşık 2,5-3 kiloluk bir ördeğimiz var. Yağlı bir ördekten tercih ediyoruz bunu kullanmayı. Bu ördeğin ilk aşaması aslına baktığınızda bunun yaklaşık 2 gün boyunca bir tuzlu, aromatik, baharatlı bir brine dediğimiz bir sosun içerisinde beklemesi. Brine için suyun içerisine çeşitli baharatlar, bal, kaya tuzu ve portakal, limon gibi asidik ve narenciyeli aromalarla taze ve kuru baharatları birleştirdim. Bu şekilde bir brine elde edeceğiz. Öncelikle suyumuzun içerisine kaya tuzumuzu atıyoruz. Bu bayağı fazla bir tuz olması lazım. Çünkü bu tuz ve baharatlar 2 gün boyunca ördeğin içerisine absorbe olacak ve ördeğin daha lezzetli, daha yumuşak bir kıvam elde etmesini sağlayacak. Tuzumuzu atıyoruz suyun içerisine. Daha sonra balımızı ilave ediyoruz suyun içerisine.
Çiçek balını tercih ediyorum bunu kullanırken. Tabii ki meşe balıyla da ya da çam balıyla da gayet lezzetli olur. Şeker çok tercih etmiyorum. Genelde balla brine'ı daha çok kullanıyorum. Şu an içerisine limon ve portakal kabuğunu koydum. Biz şanslıyız, böyle bahçemizde bizim küçük böyle limon ağaçlarımız da var. Oradan topladığımız limonları da kullanıyoruz. Yine aynı şekilde bahçemizdeki taze otlar, biberiye, kekik, tarhun gibi ve maydanoz kökü gibi bazı baharatları da taze baharat olarak içerisine koyuyoruz. Burada birçok kuru baharat ve sarımsak var. Sarımsakları atıyorum. Kuru baharatları tercihinize göre isterseniz direkt atabilirsiniz. Ben birazcık tavada kavurarak aromalarını birazcık daha yükseltmeyi seviyorum. Ben bu tarifte ördeğe yakıştığını düşündüğüm için ardıç tohumu, kakule, anason, karanfil, çubuk tarçın ve defne yaprağı kullanıyorum. Birazcık da tane karabiber oluyor. Bunlarla birlikte brine'ımızı elde etmiş oluyoruz. Kuru baharatlarımızı da birazcık kavurduktan sonra yine brine suyumuzun içerisine atıyoruz. Ve bu suyu aromasını güçlendirmek için bir miktar kaynattıktan sonra çiğ ördeği brine suyun içerisine yatırıp yaklaşık 1,5-2 gün boyunca suyun içerisinde soğuk dolapta muhafaza ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz brine soğudu. Aromasını, bütün aromaları baharatlarla, taze baharatlarla, kuru baharatlarla aromayı geçirdi. Ve şimdi ördeği de brine suyunun içerisine yatırıp yaklaşık 1,5-2 gün boyunca bu şekilde +4 dolapta muhafaza edeceğiz. 2 gün önce hazırlamış olduğum, daha önce hazırladığım buradaki ördeğimizi brine'dan çıkartıp haşlama aşamasına geçiyoruz. Haşlama için ben mirepoix sebze, yani mirepoix diye adlandırdığımız kök sebzelerden oluşan bir sebzelerimiz var. Bunu yine suyun içerisine önce ördeğimizi brine'dan çıkartıp hiçbir şekilde yıkamıyoruz. Çünkü bizim bu ördeğin brine'ın içerisindeki tuza ve baharatlara ihtiyacımız var. O yüzden haşlama suyuna hiçbir şekilde tuz da atmıyorum. Suya koyuyoruz ve ardından mirepoix sebzelerimizi ilave ediyoruz. Kök ve sap kereviz atıyoruz. Soğan, aynı şekilde havuç ilave ediyoruz. Ben ördeğe çok yakıştığını düşündüğüm için biraz zencefil soyup zencefil ilave ediyorum. Sarımsak ve yine aynı şekilde buket garni, yani sebze buketi yine bahçenin otlarından ve kuru baharatları, az önce brine'da da yaptığımız defne yaprağı, ardıç tohumu, karanfil, yıldız anason gibi baharatları da içerisine ilave ediyoruz. Yaklaşık 6 saat kaynamaya bırakıyoruz.
Daha önce haşlamış olduğumuz, yaklaşık 6-7 saat boyunca haşlamış olduğumuz ördeğimizi burada hazırlamıştık. Bunu da tekrar fırın tepsisine alıp odun fırınında yaklaşık 1,5-2 saat boyunca üzeri kızarana kadar ağır ağır pişireceğiz. Burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor çünkü ördek birazcık haşlandığı için hassas. Evet. Böyle lokum gibi dökülmesini istiyoruz. İyice kemikler etten ayrılması gerekiyor ki iyice pişsin. Biz de burada güzel bir ördek tandırı elde etmiş olalım. Bu şekilde hazırladığımız ördeği şimdi fırına atıyoruz. Evet, ördeğimiz pişsin. Yaklaşık 2 saat boyunca, 1,5-2 saat boyunca pişsin. Biz de o sırada kızılcık sosumuzu yapalım. Kızılcık püresi için elimizde bir miktar yine bu annemin bahçesinde de bulunan, yine İstanbul'da da birçok yerde mevcut olan şu an tam mevsimindeki kızılcık meyvesinden yararlanıyoruz. Kızılcık meyvesinin böyle ekşi tadını birazcık kirazın tatlılığıyla birleştirerek bir sos elde edeceğiz. Bunun için bu tarif çok basit. Kızılcık, biz buna aslında kiren de diyoruz. Bizim o bölgede kiren diye adlandırılıyor. Kiren ekşisi de olabilir. Yani kiren, kızılcık yani ve birazcık kiraz, esmer ve toz şekerin karışımı ve biraz da karanfille birlikte kaynatıyoruz. Kaynatma işlemini yaparken içerisinde birazcık kiren suyunu da ilave ediyoruz. Bunu da iyice meyveler yumuşayıp bir pos haline getirene kadar kaynatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kızılcık püremiz kaynadı. Son işlemi olan bir bağlayıcı olan aslında agar agar. Agar agarı içerisine ilave ediyoruz. Sosu birazcık daha homojenize, birazcık daha bağlayıcı bir kıvama getirmek için sıcak işlemde uyguluyoruz bunu. Hemen birazcık karıştırdıktan hemen sonra bunu bir blenderın içerisine dahil edip püre haline getireceğiz. Bunu da yine tabakta bir genelde av hayvanlarında, ördek gibi hayvanlarda çok yakıştırdığımız meyvemsi bir püreyi elde etmiş olacağız. Bu tabakta da birleştireceğiz. İyice homojenize olması lazım. Güzel bir püre haline gelmesi lazım. Evet, kiren püremiz hazır. Şimdi bunu bir kabın içerisine alıp yaklaşık bir yarım saat dinlendirmemiz lazım. Daha sonra da soğuk dolaba alacağız. İyice sertleşmesini sağlayacağız. Daha önce atmış olduğumuz içerisine Bağlayıcı olan agar agar bunu birazcık daha jelimsi, püremsi bir hale getirecek ve tabakta soğuk olarak servisini yapacağız. Gayet rengi güzel, tam istediğimiz renk ve aromaya sahip. Bu karanfilin de vermiş olduğu böyle bir ferah bir koku da şu an burnuma geliyor. Gayet istediğimiz gibi güzel bir püre elde ettik. Ördeğimiz hazır. Yaklaşık 2 saat fırında pişti. Ördeğimizi şimdi fırından çıkartıyoruz. Evet. Nar gibi kızarmış yumuşacık bir ördek. Bu aşamadan sonra da artık hamur işlemimize başlayabiliriz. Tirit için yufkamızı hazır edeceğiz. Normal bir mayalı hamur. Bir miktar unla birlikte hamuru incecik olana kadar açacağız. Evet, yufkamızı açtık. Bunu bir fırına hemen bir atıp bir ters yüz yapacağız. Hafif pişireceğiz. Daha sonra porsiyonlama işleme başlayacağız. Yufkamız hazır. Ve bunu şu anki aşamada porsiyonluyoruz ve tabağın son haline doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada ördeğimizi fırından çıkarttık. Porsiyonlayacağımız kadarını aldık. Bunun arasına yine Bolu'dan annemin hazırlamış olduğu keş peynirinden bir harç elde edeceğiz ve bunu ilave edeceğiz. Burada daha önce kızartmış olduğumuz keş peyniri zaten elimizde mevcuttu. Bunu da yufkaların arasına serpiştiriyoruz. Bol karabiber kırıp yufkalarımızı rulo şeklinde küçük küçük sarıyoruz. Evet, yufkalarımız hazır. Bu şekilde yaklaşık 10-15 adet bir yufka, içerisinde bol karabiber ve kızarmış keş peyniri mevcut. Bunu fırında kızartıyoruz ve daha sonra tabaklama için buluşuyoruz.
Evet, yufkamız kızardı, ördeğimiz de kızardı. Şimdi tabaklama işlemi için fırından ördeğimi ve yufkamı alacağım. Akabinde tabağı yapmaya başlayacağız. Ördeğimiz de hazır. Burada ördeğin haşlama suyu, ördek suyunu da süzdürdük ve kaynatıyoruz. Bunun içerisine bir miktar üzüm pekmezi kullanıyorum. Gayet yakışıyor, lezzet veriyor ördek suyuna. Bu şekilde kiren sosu, kızılcık sosumuzu artık tabağı yaparken şöyle bir tabağımız var. Çemberimizle püremizi çevreliyoruz. Kızaran yufkamızı tabağın orta kısmına alacağız. Bu şekilde. Ve ördeklerimizi, ördek etlerimizi etrafına dolandırıyoruz. Kasnakları çıkartacağız içerisinden ve artık ördeğimiz sunuma hazır. Son dokunuşlar artık. Burada da ördeği taze kızılcıkla birlikte tamamlayıp servise sunuyoruz. Evet, ördek tiridimiz hazır. Tabağımızı hazırladık. Ve şu an son aşamada da artık pekmezle birlikte kaynattığımız ördek suyumuzu da masada servisini yapacağız. Bu meslek dedemden babama, babamdan bana aktarılan bir yadigar. İyi bir aşçı olmak, hazırladığım yemekleri tadan herkesin yüzünde bir tebessüm oluşturmak benim hayattaki motivem. Ve elbette ki bu işin en keyifli taraflarından biri olan masadaki son dokunuşlar. Son kontrol, son bir göz, yani şefin son dokunuşu.